Önüm, arkam, sağım, solum sobe. Arkadaşlar bütün oyuncaklar saklanmış. Hadi şimdi onları bulalım. Nereye saklandılar acaba? Hepsini bulup bu sepete dolduracağız. Önce bunun arkasına bakacağım. İşte iki tane crybaby buldum. Sobe. Sizi sobeledim. Hmm, bakalım başka neredeymiş? Bence bu yastığın arkasında da biri var. Sobe. İşte burada da bir crybaby varmış. Acaba bunların arkasında da biri var mı? Hmm, buralarda kimse yokmuş. Bunu da bulduk. Bunu da koyalım. O kadar çok oyuncak saklandı ki arkadaşlar. Bakalım burada biri var mı? Sobe. Ah, Lol bebek ve diğer crybaby de buraya saklanmış. Hadi siz de sepete. Hmm. Bence bu bütün oyuncaklar yastığın arkasına saklanmış. Çok komikler. Sobe. Aa, burada kimler varmış? Ah, Öfkeli tavşan, Crybaby ve Dursun Efendi.
Aslında buraya saklanmak istemiyordum ama Crybaby yastığın arkasına saklanalım dedi. Of ya.
Neyse neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım başka diğer oyuncaklarımız nerede? Bakar mısınız? Bütün oyuncakları bulduk neredeyse. Acaba başka hangi oyuncaklar saklandı? Sobe. Ah, burada minyon var. Ay, bu ne diyor ya? Atalım bunu. Ve Barbie'nin atı. İşte. Bunu da koyalım sepetimize. Oo, o kadar çok oyuncak oldu ki. Bakalım burada biri var mı? Sobe. Şirin Baba ve Şirine. Şirin Baba'yı bulduk arkadaşlar. Ve de Şirine'yi bulduk. Galiba bütün oyuncakları bulduk. Bakın hepsi burada. Şimdi de ben saklanacağım. Bunlar beni bulacaklar. Arkadaşlar diğer videomuzu merak ediyorsanız kanalımıza hemen ücretsiz abone olun. Hoşça kalın.